Merhabalar sevgili 5. sınıf öğrencileri. Bu videomuzda 2. dönem 1. yazılı yoklama sınav sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuz aşağıdaki toplama ve çıkarma işlemlerini yapınız diyor. Paydalar eşit olduğu için ne yaparız? Paylarını toplarız. Bu da ne çıkacaktır? 2 bölü 5 çıkacaktır. İkinci sorumuz ise 7, 4, 7'yi 4 ile toplarsak 11 bölü 13 çıkacaktır. Üçüncü sorumuzda ise payda eşitlemek gerekiyor. Birinciyi aynen yazıyorum 5 bölü 12. İkinciyi ise paydayı genişlettiğimiz zaman 2 bölü 12 topladığımızda 7 bölü 12 oluyor. Dördüncü sorumuzda ise ifademiz 3 tam 4 bölü 5 değil mi? O da ne olacaktır? Çap. Bu artık bir tam sayılı kesir olduğu için 5 kere 3 15, 4 daha 19 bölü 5 olacaktır. Son çıkarma sorumuzda ise 4'ün gizli bir biri var. Bunu da 3 ile genişletmek gerekiyor. 3 kere 4 12 yapar. 12 bölü 3 eksi 2 bölü 3 olacaktır. 12'den 2'yi çıkardığımızda 10 bölü 3 olacaktır çocuklar. İkinci sorumuza bakalım. İfadelerde istenen sayıları bulun diyor. İstenilen basit kesir kadar miktarını bulurken öncelikle paydaya bölüyorduk. Pay ile çarpıyorduk. 48'i bakın 6'ya bölüyorum. Kaç çıkıyor? 8. 8'i de 5 ile çarpıyorum. Ne çıkıyor? 40 çıkıyor. Aynı şekilde 60'ın 7 bölü 10'u. Yani 10 ile bölüyorum 60'ı. Sonra bulduğum sonuç ile 7'yi çarpıyorum. Ne çıkıyor? 42 çıkıyor. Sevgili çocuklar. 25'in 2 bölü 5'i bulunurken ne yapacağız? 25'i 5'e böleceğiz çocuklar. Ne çıkar 25'i 5'e bölersek? 5 çıkar. 5 ile de 2'yi çarparsak ne olacaktır? 10 olacaktır. 3'te 2'si 40 olan sayı diyor. Bakın 3 tane kutucuk çizelim. Bunlardan 2 tanesi, bakın 2 tanesi neymiş? 40'mış. Şu 2 tanesi 40 sa bu sefer ne yapacağız? 40'ı 2'ye böleceğiz. Bir tanesi kutucuğumuz 20 çıkacak. 20 ile de tamamı yani 3 kutucuğu bulmamız için 3 ile çarpmamız lazım. Ne olacaktır? 60 olacaktır. Onda biri 8 olan sayı kaçtır? Bir tanesi bakın bir tane kutucuk 8 ise bundan yan yana gelen 10 tane kutucuk ne olacaktır? Tamamı 8 çarpı 10 olacaktır. O da 80 olur çocuklar.
Üçüncü sorumuza bakalım. Kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Birim kesirlerde payda büyüdükçe daha fazla ufalanma olacağı için o bir tane parçayı düşündüğümüzde en büyük kesir aslında paydası küçük olan kesirdir. Yani 1 bölü 8 daha büyüktür. Daha sonra 1 bölü 13, en küçük olan ise 1 bölü 25'tir. Daha sonra ikinciye bakalım. Burada payda değil de paylarımız eşit. Aynı mantık birim kesirlerdeki paydası küçük olan nedir? Daha büyüktür sevgili çocuklar. 7 bölü 2, 7 bölü 12'den, o da 7 bölü 16'dan daha büyüktür. Paydalar eşit olduğu zaman ise payı büyük olan daha büyüktür. Çünkü birim kesirleri her birini 1 bölü 7 olarak düşünebiliriz. Bu 3 tane 1 bölü 7, bu 5 tane 1 bölü 7, bu da 2 tane 1 bölü 7. Dolayısıyla 5 bölü 7, 3 bölü 7'den, o da 2 bölü 7'den daha büyüktür. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki boşluklara küçüktür veya büyüktür sembollerinden uygun olanı yerleştiriniz. Burada gizli bir birimiz var. Bunu 8 ile genişletirsek ne olur? 16 bölü 8 olur. Hangisi daha büyük payı? 16'nınki daha büyüktür. Dolayısıyla 2 daha büyüktür 15 bölü 8'den. 6'nın gizli bir biri var. Hocam bunu 5 ile genişletsek ne olur? 30 bölü 5 olacaktır. 30 28'den büyük olduğu için 6 da 28 bölü 5'ten daha büyüktür. Şimdi en sade halini diyor. 4'ü ve 10'u düşünelim. İkisi de çift sayı. Her ikisini de bölen tek değer nedir? 2'dir. Dolayısıyla her birini 2'ye bölersek ne çıkar? 2 bölü 5 çıkar. Burada ise direkt sıfırlarını sadeleştirebiliriz ya da matematiksel olarak şöyle yazalım. Bakın 10 ile sadeleştirirsek ne olur? 2 bölü 3 olur. 21 ve 28'i aynı anda bölen mesela hangi sayı vardır? 7 vardır sevgili çocuklar. O da ne olacaktır? 21'i 7'ye böldüğümüzde 3, 28'i 7'ye böldüğümüzde 4 elde ederiz. Demek ki 3 bölü 4. Aynı şekilde 12 ve 18'i bölen ortak sayı 6'dır. Her ikisini aynı anda bölen sayı 6 olduğu için 12'yi 6'ya böldüğümüzde 2, 18'i 6'ya böldüğümüzde 3 elde ederiz. O da 2 bölü 3 olur. Bir birim kesri sayı doğrusunda gösterirken paydası kadar 0 ile 1 arasını bölüyoruz. Yani 5 parçaya böleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. İlkini alacağız sevgili çocuklar. Birincisi dediği için o da 1 bölü 5 olmuş oluyor. İlk çubuk. Aşağıdaki tam sayılı kesirleri bileşik kesire çeviriniz. Basit bir şekilde 5 ile 2'yi çarpıp 3 ile topluyoruz. Ne olacaktır? 13 bölü 5 olacaktır. Diğeri ise 4 ile 2'yi çarpıp 1 ile topluyorum. Ne olacaktır? 9 bölü 2 olacaktır.
8. soruda ise aşağıdaki bileşik kesirleri tam sayılı kesre çeviriniz diyor. 17'yi kaça bölmemiz gerekiyor? 3'e bölmemiz gerekiyor. 17'nin içinde 3, 5 defa 5 kere 3 15 yapar. 17'den 15 çıkardığımızda 2 kalır. Ne olacaktır? 5 tam 2 bölü 3 olacaktır. 21 bölü 10. Hocam 21'i 10'a bölüyorum. Bakın 21'in içinde 10 2 defa 2 kere 10 20 yapar. Çıkardım, kaç kaldı? 1. Şimdi tam kısmım ne? 2. Tam kalan ne? 1 bölü 10 şeklinde yazacağız. 9. sorumuz bir problem sorusu. Ali parasının 1 bölü 2'si ile kalem, 3 bölü 8'i ile defter alıyormuş. Bakın 1 bölü 2 ile ne aldık? Kalem. 3 bölü 8 ile ne aldık? Defter aldık. Alırsa geriye tüm parasının kaçta kaçı kalır? Çocuklar 1 bölü 2 ile 3 bölü 8'i toplayacağız. Paydaları eşitlediğimizde ne olacaktır? Birinci ifademiz 4 bölü 8 artı ikinci ifademiz 3 bölü 8 toplarsak 7 bölü 8 yapar. Ben burayı ne yapmış oldum? Harcamış oldum değil mi? Harcadım. O zaman geriye kalanı bulmak için bakın tüm parası ne oldu artık? 8 bölü 8 oldu. 7 bölü 8'ini de harcarsam geriye ne kadar kalır? 1 bölü 8 kalır çocuklar. Evet, 10. sorumuza bakalım. 10. sorumuzda bir koşuda Şeyda 67 tam 67 bölü 6, Pelin ise 12 metre koşmuştur. Buna göre kimin daha fazla koştuğunu bulunuz. Şimdi 67 bölü 6 ve 12 metreyi düşünelim. 12'nin gizli biri var. Şurayı 6 ile genişletirsek ne olacaktır? 72 bölü 6 olacaktır. Pay kısımlarını düşündüğümüz zaman bakın bu 67, bu 72, demek ki 12 daha büyük. Pelin 12 metre koştuğu için en fazla kim koşmuştur? Pelin koşmuştur sevgili çocuklar. 11. soruya bakalım. Yukarıdaki sayılar toplandığında elde edilen sayının okunuşu hangisidir? Öncelikle bu sayıları bir toplayalım çocuklar. Yer olmadığı için yukarıya toplayalım. 124 bin ne olacaktır? 356 olacaktır. 124.356 yani Adana olacaktır. Ali Bey 3555 lira gelirinin 1405 lirasını kiraya, 1520 lirasını araba kredisine ve 180 lirasını fatura ödemelerine ayırmıştır. Ali Bey geri kalan parasını bir ay boyunca harcayacağına göre bir günü harcaması için kaç lira düşer? Öncelikle harcadığı kısımları hesaplamamız gerekiyor. Yani 1405 180 TL ve 1520'yi ne yapmamız lazım? Toplamamız lazım.
Topladığımızda 5 aşağıya iner. 2, 8 daha 10, 5, 4, 9, 1 daha 10, bir de elde var 11, 1, 1, 2, bir de elde var 3. Yani 3105 lira. 3555 liradan da 3105 lirayı çıkaralım. Çünkü harcadığı kısımdan geri kalanı bulmak için. Ne kalacaktır? 5'ten 5 çıktı 0, 5'ten 0 çıktı 5, 5'ten 1 çıktı 4, 3'ten 3 çıktı 0. Şimdi bir ay genel olarak 30 gündür. İstisnalar haricinde 450'yi de bakın bir günde harcadığı miktarı bulabilmek için 30'a bölüyorum. Sıfırları sadeleştiriyoruz. 45'in içinde bakın 4'ün içinde 3 bir kere, 1 kere 3 3 çıkardım. 1 kaldı 15. 15'in içinde 3 kaç defa? 5 kere 5 kere 3 15 yapar. Dolayısıyla bir günde 15 lira düşer çocuklar. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu en büyüktür diyor. A seçeneğine bakalım. Önce parantez içini yapmamız lazım. 11 kere 5 55 yapar. 55 ile 4'ü toplarsak 59 çıkar. B'ye bakalım. 4 ile 11'i topladık. Ne yaptı? 15. 15 ile de 5'i çarptığımız zaman ne olacaktır? 75 olacaktır. C'ye bakalım. 4 kere 11 44 yapar. 44 ile 5'i topladığımızda 49 olacaktır. D'ye bakalım. 4 kere 5 20. 20 ile de 11'i toplarsak ne olacaktır? 31 olacaktır. Hangisinin sonucu en büyük olmuş oluyor? Tabii ki 75. Yani sorumuzun doğru cevabı Bursa olmuş oluyor çocuklar. 14. soruya bakalım. Ahmet kırtasiyenin içinde 12 adet kalem bulunan paketlerden 12 tane alırsa toplam aldığı kalem sayısı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Şimdi 12 adet kalemler bulunan paketlerden 12 tane alıyorsunuz. O zaman 12 ile 12'nin çarpımı kadar ne elde etmiş oluruz? Kalem elde etmiş oluruz. Bunun matematiksel yazılışı 12 üstü 2 değil miydi? Yani 12'nin karesi olarak yazılacaktır. Bir bölme işleminde bakın bölünen verilmemiş, bölen ve bölüm verilmiş işleminde kutucuk ile gösterilen yere hangi sayı yazılmalıdır? Yani 18 ile ne olmalı? 43 çarpılmalı. Çarptığımızda 3 kere 8 24, elde var 2. 3 kere 1 3, 2 de elde var 5. 4 kere 8 32, elde var 3. 4 kere 1 4, 3 de elde var 7. Bunların hepsini topladığımızda 4, 5, 2 daha 7. 7'yi de aşağıya indiriyoruz. 774 lira çıkıyor. 16. sorumuza bakalım. Fatma 200 lira olan parasının 4'te 3'ünü harcarsa geriye kaç lirası kalır? Bir defa Bir bütün olarak düşünelim şunu. 4'te 3'ünü harcıyor. Bakın 1, 2, 3 ve 4. 4 parçadan 3 tanesini şöyle harcıyor. Geriye kalan da bir parça değil mi? Demek ki geriye kalan 1 bölü 4. O zaman 200'ün 4'te 1'ini bulursak 200'ü 4'e böldüğümüz zaman ne kalır? 50. Geriye kalan da 50 TL olmuş olur. Elif harçlarının 4 bölü 9'u ile hikaye kitabı almıştır. Kitabın fiyatı 20 lira ise Elif'in harçlığı ne kadardır? Şimdi yine aynı mantıkla bakmamız lazım bu sorumuza. 9 parçaya bölüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 4 parçası ile hikaye almış. 1, 2, 3, 4 parçası ile hikaye almış. Peki şu 4 parçası kaç lira? 20 lira. 20'yi 4'e böldüğüm zaman ne çıkacak? 5 çıkacak. Tamamı ne kadarmış? Onu bulmak için de 5 ile şu 9 parçada tamamı 9'u çarparız. O da ne çıkacaktır? 45 çıkacaktır. Evet, 18. soruya bakalım bir de. Olduğuna göre A artı B'nin toplamı kaçtır? Burada mesela 18. soruda ne olmuş oluyor? 12'yi 3 ile genişletmek gerekiyor. 3 kere 7 21. Şöyle ayıralım burayı. Bölü ne olacaktır? 36. Burası da A bölü 36. A buradan ne gelir? A buradan 21 gelir. Devam edelim. Burada ise 38 bölü 20 B bölü 10'a eşitmiş. Bunu da 2 ile genişletmek gerekiyor. Bu da ne olur? 2 tane B bölü 10, 20. O da eşittir. 38 bölü 20. 2 tane B 38'e eşitse bir tane B'mizden eşit çıkacaktır. 19 olacaktır. Şöyle yuvarlak içerisine alalım. 21 ile 19'un toplamı da sorumuzun cevabı olacaktır. 21 ve 19'un toplamı. O da ne çıkar? 40 çıkar sevgili çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sınavlarınızda başarılar çocuklar.